Burada tabii ki bugüne kadar benim Ulaş Belediye Başkanı olmam mütevelliti, mütevellitiyle bazı arkadaşların kafalarında soru işaretleri olabilir. Bazı siyasi söylemler aleyhimizde yapılabilir. İşte Kenan Demiray Ergene Belediye Başkanı olur ise her şeyi alıp Ulaş'a götürecek denilebilir. Bizim planımız bu değil. Bizler Hazreti Ali kadar adaletli, Hazreti Muhammed kadar da birlik ve beraberlik içinde birleştirici olmalıyız. Beni bugüne kadar tanıyanlar ne kadar adaletli bir insan olduğumu da bilirler. Burada sizlere kısaca şunu anlatmak istiyorum. Bizim projemizde Ergene İlçe Belediyesi yerinden yönetilmeli. İlk şartımız bu. Kabul ettiğimiz yerinden yönetim modelini benimsediğimiz için hiçbir bölgemiz bundan mağdur olmayacak. Ben size bundan bazı örnekler vermek istiyorum. Mesela belediyenin bir biriminin Pınarbaşı, Paşaköy, Ahi Mehmet, Misinli üçgeninde olmasının bir mahsuru olmaz. Orası bir müdürlük ve bir birim olarak idare edilebilir. Aynı model Ulaş, Kırkgöz, Vakıflar ve Esenler üçgeninde. Aynı model Velimeşe, Yulaflı Karamehmet, Bakırça üçgeninde. Tabii ki ana merkezde, Sağlık mahallemizde ve Yeşiltepe'de olmak şartıyla belediyeyi, belediyeyi yerinde hizmet modeliyle yönetmeye talibiz. Ve bunun sözünü de buradan Kenan Demiray sözü olarak şimdiden sizlere veriyorum. Çünkü bu modelde herkes mutlu olacak, vatandaş hizmetini yerinden alacak ve belediyemiz de aynı zamanda tasarruf etmiş olacak. Arkadaşlar, belediyecilik konusunda zaten az önce de bahsettim. Buradaki bütün arkadaşları Ulaş'a davet ediyorum. Herkesin bir gün Ulaş'ta gezmesini, çünkü A K P'nin burada model olarak gösterdiği bazı belediyeler var. Onlarla bizim aramızdaki farkı görmelerini talep ediyorum. Bir de arkadaşlar en önemli olan büyük şehir diye bir gerçeklik var. Burada A K P'li adaylar veya A K P siyaseti A K P'li belediye olursak hizmet gelecek, iktidar olursak hizmet gelecek diye bir söylem içindeler. Aslında bu yanlış bir söylem. Aslında Büyükşehir Belediyesi'nle aynı partiden olursak, çünkü burada itiraz olan var mı? Büyükşehir'i kim alacak arkadaşlar? Büyükşehir'i kim alacak arkadaşlar? Bunun aksini iddia eden var mı? Büyükşehir'i C H P alacaksa Ergene'de C H P'li olmak zorunda. Ergene Belediyesi de C H P'li olmak zorunda. Bize iktidar lazım değil. Bize büyükşehir lazım. Biz büyükşehirle aynı partiden olursak Ergene Belediyesi hizmete doyar. Bu bilinçle hareket edip burada bu siyaseti yapanlara da böyle bir şeyin olmadığını, bizim Büyükşehir Belediyesi ile beraber olmamız gerektiğini anlatmamız gerekir. Büyükşehir'e el ele vereceğiz ve Ergene'yi de imar edeceğiz. Özellikle Yeşiltepe Sağlık Mahallesi'ne değinmek istiyorum. Ben çok afaki vaatlerim olmayacak. Belki çok basit de görülebilir ama burada yaşayanların beni anlayacağına tahmin ediyorum. İlk işim buradaki insanlara kesintisiz, kullanılabilir, içilebilir su vermek olacak. Acil işlerimiz varken daha lüks işlere girme zamanı var. İlk işim altyapılarını, yağmur kanallarını tamamlamak olacak. Ve onun ardından üst yapılarını yaparak özellikle çalışan kadınlarımıza sesleniyorum. Onlara acilen evlatlarını emanet edebilecekleri, çalıştıkları zaman e, konu komşuya bırakmayacakları kreşler yapma sözünü veriyorum. Onları da çocuklarımızı da devlet güvencesinin altına alma sözü veriyorum. Tabii bunun yanında otobüs duraklarımızda sıkıntılar var. Çalışan ve emekçi kesime hizmetlerimiz devam edecek. Bu duraklarımızın ıslah edilerek kışın soğuktan koruyacak, yazın sıcaktan koruyacak, hatta onlara ikram belediyemiz tarafından verilecek bir duruma getirme sözü veriyorum. Bu vaatlerden mutlu musunuz arkadaşlar?
Bunlar tabii ki bizim kısaca aday adaylığı sürecinde yapacağımız işler. Artı çocuklarımız büyüdükten sonra oğullarımız, kızlarımız onların mürüvvetini görecek. Veli Başkanım da burada mı? Açık süğün, düğün salonları yapacağım. Açık düğün salonları yapacağım. Orada onlara sosyal ortamlar yapacağım. Ee, düğünlerini rahatlıkla yapabilsinler, e, ucuza yapabilsinler. Tabii Veli abinin müşterilere de dokunmayız. Orada yapmak isteyenler de ayrıca yapar. Bir de Sağlık Mahallesi'nin imar sorunu var. Arkadaşlar biz Ulaş Belediyesi'nde imara bakış açımız, belediyemizin imarı namusumuzdur. İmar ihaleyle başka birine teslim edilemez. Sağlık Mahallesi ve Yeşiltepe'nin imar sorunları ihale yöntemiyle çözülemez. Biz belediyemize imar ofisi kurarak buraya A grubu imza yetkisi sahip, imza yetkisine sahip bizim Ulaş'ta çalışanımız da var. E, hocalar alacağız, şehir plancıları alacağız. İmarı hep beraber el ele sizlerle beraber düzelteceğiz. Hep beraber el ele düzelteceğiz ve buradaki imar sorununu ortadan kaldıracağız. Ama şunu bilin, ihale etmeyeceğiz. Çünkü ihale edersek Samsun'dan, Ankara'dan, Isparta'dan gelip ihaleye ucuz fiyat veren burasının sorunlarını bilemez. Biz belediye olarak çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar en önemli konuya geldik. Bu Ergene projesinin kazananları, kaybedenleri. Aslında bu projenin içinde hiçbir kayıp yok. Ergene olmasaydı ne olacaktık sorusunu herkesin kendine sorması lazım. Ergene olmasaydı bu bölge Çorlu Belediyesi'nin bir mahallesi olacaktı. Çorlu Belediyesi zaten şu anda büyük işlerle meşgul. Ee, sistemi bu duruma cevap veremiyor. Onlara da bir yük yüklemiş olacaktık. Aslında şimdi Çorlu Belediyesi'nin üzerinden de biraz yük olarak biz hep beraber Ergene'yi, Büyük Ergene'yi kuracağız. Bu projenin en büyük kazananı köylerimiz. Çünkü onlar bugüne kadar belediye hizmeti hiç almadılar. Bugünden sonra mahalle olarak hem oy kullanacaklar, seçme seçilme hakkına sahip oldular, hem de belediye hizmeti almış olacaklar.
Birinci derecede köylerimiz bu projede, bu projeyi yapanlara minnettar olması lazım. Tabii ki ikinci kazanan Sağlık Mahallesi ve Yeşiltepe'miz. Onlar da bu projenin ana unsuru olarak bu projede yer alıyorlar. En büyük kazananlar, kazanan da Sağlık Mahallesi ve Yeşiltepe'miz olacak.